Let's go o zaman.
Bir tanesi çat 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 çat.
Ha, ekranı unuttum bir dakika. Ben de neyi unuttum diyorum. Geldi. Geldi.
Kocasının bir tanesi çat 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 çat.
Düşman çatlattırırlar.
Çat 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 çat.
Düşman patlattırırlar.
Çat çat pat pat.
Karısının bir tanesi.
Harbiden inanılmaz bir şarkı bu arada. Ben de çok seviyorum bu şarkıyı. Bir de şey e, neydi?
Gece...
Çaça bizim bir tane e, roman havamız vardı.
Bam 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 bam, bam yaparım beni,
Beni delirtme seni fena yaparım. O değil mi?
Ha.
O, o roman mıydı lan? Ben onu Azerice falan filan zannediyordum bir ara.
Peki gece yatağa yattığınızda aniden kalça atıyor musunuz?
Manyaklaşma ya.
Getirip.
Yok.
Ya öyle bir şey yapmıyoruz.
atıyorum.
Hayır öyle bir şey.
Atanlar, atanlar artı birledi.
Ben, ben de, Ben de öyle bir vites yok. Öyle bir vites yok.
Ne var?
Çat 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 çat.
Ready. Nasıl çekeceğiz acaba?
That hole is made for you.
Uh, fits you better.
Dur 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 dur. Gel buraya sürdük. Ama işte böyle sik.
Hamam hamam.
Artı neye artı birleniyor şu anda chatte?
Bana işte popo sallayanlar yatakta.
Ha. <laughs> Alakasız.
Bıçaklayayım mı? Bıçaklayayım mı?
Hayır hayır.
Bakmazsa bıçakla.
Tamam. Bakmadı. Vurmuyorum, vurmuyorum, vurmuyorum.
Ben saklandım, saklanıyorum.
Vay birader hoş geldin.
Hoş bulduk, ne yapıyorsunuz?
İyi kanka, ne yapalım?
Düz yeni mi başladın?
Aynen şimdi başladım.
Geldi yine ya.
yirmi iki otuzda açtım.
Ya.
Ha kırk beş olmuş. İyi yayınlar.
Aynen.
Ben de
Ya Muti tutma bize.
Allah razı olsun dostum, eyvallah, sağ olasın.
Sen kapıyı kilitlemedin mi?
Oğlum ya harbi ya.
Neyse chat muti kalp.
<laughs> Yine inanılmaz gerildim ya. <laughs> Falan diyormuş.
Yoruyor birader.
Lan annesine iftara gitti geldi lan yerim valla.
Helal lan.
Abi, abi ne yapıyorsun Allah aşkına abi?
Ekran kartını
Çok saygısızca bu arada ya. Vallahi ayıp. Ben ben bıçaklanınca çok üzülüyorum oğlum.
Direkt mentalim düşüyor.
Geçen gün beni Mustafa'nın yayında mı? Bir yerde başlat başlattılar aynen beni amına koyayım. Bıçakladılar ya beni. <laughs> Bu iki kelimeyi birbiriyle nasıl karıştırmış olabilirim ya? Bıçı, Muti'nin yayında beni bıçakladılar ya. Hem de son yani o bıçağı yedik ve kaybettik oyunu. O büyük tadımı kaçırdı.
Atayım klibini istiyorsan.
Yok.
Bıçaklanmamın klibini mi?
Evet.
Klibini mi aldın bıçaklanmamın?
Yok şey dağılmış tabii ki de.
Ha, at at izleriz yani tat kaçırır ama.
Bayramınız kutlu olsun.
Eyvallah eyvallah sağ olasın.
Soruyorsun değil mi G P U'yu?
Evet.
Oha yüzde elli diyor. Lan.
As dostum.
Lan
Kim geldi la?
Valorant.
Ho, hoş geldin. Velo mu ben kaçar.
Hoş bulduk. Velo mu? Ben dururcular yazdı bile çete.
Sıcılar şelale.
Video izliyorum. Ne yüzde ellisi? R T X iki bin yetmiş var. Çocuğu kim benden mining kasıyor? S**erim o bitcoinlerini götüne sokarım senin. Mu doğurdu? Ne yaptınız beni cracklediniz mi? Ne yaptınız? Ver lan payımı.
Sağ taraftalar gözde.
Buradalar. Oha be. Helal lan ya.
Vallahi helal olsun.
Güzel roket.
Acaba bu sırları öğrenmem için gözümü feda etmem gerçekten mantıklı olur mu? Bana yardımcı olur mu buradan çıkmama bilemiyorum. Acaba...
Merhabalar.
Allah Allah ya.
Çekelim.
Zor oyunmuş. Nedir o oyun? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Az önce Steam'e baktım. Mustafa bir tane oyun indirmiş. Yani kırk yılda bir olan bir şey olduğu için çok şaşırdım ve sizlerle paylaşmak istedim.
Adı nedir?
E, Evil, Evil Genius. Evil Genius ne?
Şeytani.
Yine kim kandırdı bunu?
Hocam bir tane adamsın. Bende var bilgisayarda şu an.
Evet.
Ee, bir adamsın. Maksadın dünyayı ele geçirmek bu.
Nasıl bir oyun ama yani?
Kanka kendine bir base inşa ediyorsun. Böyle şey bir alan oluyor. Orada işte elektriğini kendin üretiyorsun. Ivırını zıvırını kendi hitman basıyorsun falan. Dünyanın bir yerlerine.
Rust tarzı mı?
Rust değil ya, SimCity gibi falan.
SimCity.
Ya anladın mı? Hani bir şeyleri kurmaca, onları ayarlamaca falan gibi.
Anladım. Bak, Görüyor musun chat'i?
Ne? Mutikat mı?
Ya.
Muti gelince bu, bu ayarlanmış mı?
Kaçlara kadar geçirmek için
Çünkü sen bir iki kere şeye baktın.
Yo hayır, öyle bir şey söylemedim ki.
Aga ben kameraya böyle gereksiz bir iki bakışını yakaladım.
Harbiden ghost bu adam ya.
Bir mevzu varsa-
Yok lan, kameraya baktım böyle.
Ya pompalama beni, delirtme.
Sadece. Yok lan.
Ocakta yemek var sanki.
Ne diyorlar?
Ha, Velo ocakta yemek mi var sanki diyor.
Gidiyorum.
Kapı çaldı.
Oyun mu oynayacaksınız?
Kankam bakacağız ya duruma göre. Hayırlısı.
Apex indirdim en son.
Öyle mi? Apex Apex sarmaz gibi geldi bana ya bir an.
Apex deliriyorlar şu an.
Yok. Sana kaldı amına.
Apex'e deliriyorlar.
Yusuf Valo oynamayı bıraktı.
Vallahi mı? Vay be. Apex tekrardan döndü desene.
Bir çıtır millet çok oynuyor. Ben ne değişti bilmiyorum.
Ben de indireyim benim P C'ye.
İndir.
Kapı içinde bekliyor harbi. Kapıyı dinliyor galiba. İyi
Abi
deli amına koyayım
şeyler söyle de şimdi bir daha gelir.
Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Bir daha evinde sen git benim evimde yayın yapma falan diyecek diye ya.
Tehdit altındaysan,
Manyağa bak, odasından yayını açmış izliyor.
Yok, inanılmaz.
tehdit altındaysan çete help yaz.
İnanılmaz geriliyorum abi.
Bir şey mi ima etmeye çalışıyor böyle sürekli gelerek, anlamadım ki.
Oğlum, Şiddet mi ya?
Ne oluyor lan?
Morse alfabesiyle bize mesaj veriyor fark ettim.
Aga ne oluyor aga?
Help diyor galiba, bir şey yapıyor ama.
Neyse ya, devam edelim yayına, bir sorun yok.
Altılı Bey Pazarı. Kanka bu kadar okuyabildim, bende de bu kadar var.
Altılı Bey Pazarı siparişi doğru bu arada. İyi almışsın. Devam.
Eyvallah.
Çekelim. Petrax.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne oynayacağız Petrax?
Amına koyayım D C bir geldi sandım, baktım.
Ben sana bir tane, ben sana bir tane FIFA oynayan adam çek demedim Efe! FIFA dedim lan! Çocuğa bir tane FIFA oynayan çek lan! Ne Valo'ymuş, yeter, oynamak istemiyorum artık şu yayınlarda Valo ya.
Biraz da bu saçımla beraber e, konuşmak istiyorum sizlerle. Beni daha fazla...
Mörlü Morro. Tanıyorum ben bu ablayı.
Herhangi bir şekilde Allah korusun.
Morro.
Bunun önüne düşer bu videoda.
Mörlü Morro.
He Morro.
Horro.
Düşer. Beni çok da ciddiye almasınlar. Benim akli problemlerim var. Sağlığım yerinde değil yani. Ondan ben bu şekilde <laughs> raporluyum ben yani. Normal değilim. Beni dava edeceksiniz de o dava düşer yani.
Taner Tolga Tarlacı taktiği çok iyi. İşe yarıyor.
Ne olan?
Çıktınız. Hoş geldiniz.
Ya baba.
Takım, takım yok ettim size.
Geliyorum geliyorum. Yok oldum. Ben de yok oldum. Ben de.
Anne Deniz Fan, abla aylarca sana özel bir site hazırlıyoruz. Üç kız kardeş bakarsan çok mutlu oluruz. Seni çok seviyoruz. Aa.
Girmiyor değil mi V P N'le?
Tam da diyecektim kanka.
Sevindim lan ben de. Ne kadar tatlı falan diyordum içimden.
Aga trollemeyin artık ya. <laughs> Böyle genelde böyle yorumlar olduğu için ben de ondan söyleyeyim dedim.
Bir düşman kaldı.
Ferit istifa.
<laughs> O alakasız.
Lan mid var.
Şey Nvidia gibi düşün, anladın mı? Eğer Nvidia'dan devam ediyor yani. Oğlum bir ayakta yapan bari. Yine beni ürkütme.
Bir şey söyleyeceğim, bu bu kedi Content üzerine eğitim mi aldı ya?
Kanka o ne ya?
Her yayında böyle bir şey patlatıyor.
Punisher gibi ha.
Aç oğlum ağzını. Aç oğlum. Uyan. Kalk. Olmadı. Ucundaki görünmüyor. Aç oğlum.
Dur, ben ayarlayacağım.
Barış. Al. Al oğlum. Hop. Hop. Tren geliyor. Hop. Hop.
Şu an tam oldu sanki.
Al oğlum. Hop. Hop.
He donated five Turkish lira, which means fifty cent.
Ne? Abla ayıp oluyor.
Kiminin parası kiminin duası.
<laughs> Alakasız bir yorum.
Halimize gülüyor chat. Yazık. beş T L attı dedim. elli kuruş yapıyor dedim. Götüyle güldü.
Yolculuk evlenme dairesine mi reis?
Hey oraya he.
Hey yarram oraya.
They still think we're gonna get married and stuff.
Oh.
Aa, Ceren Hanım, baba evinizde prenses olacağınıza kendi hayatınızın kraliçesi olun. Çok laf atmayın millete.
Vay, faydasız. Nereden buldun lan o lafı sen?
Bunu...
Sen mi
Gogulan ana, gogulan bak.
Açmış da ezberlemiş bu sözleri.
Ya Timur.
Efendim.
Şu adamı bir toparlayın, ayakta duramıyor.
Neyse, Kegri benim yerime cevap verdi, kelek.
Ha! Ha! Ha!
Bir şey söyleyeceğim. Bu oyun It Takes Two değil mi?
Ha.
Oynamadık mı peki Mustafa'yla?
Sarar.
Oynayak mı? Chat.
Ha.
Ya.
Sen chat misin İlkan?
Ben de chatim, ne olmuş?
He. He. E tamam herkes tamam herkes okey diyor.
Ha, oynayın ha,
Herkes okey diyorsa oynanır bu oyun. Niye oynamaz?
İblis oynasınlar mı?
Zor oyun. Zor oyun, siz beceremezsiniz. Sen izle. Sen izle beni.
Manyağa bak.
Ha, ananı
İlmini etti, helal olsun. Helal olsun.
Bak kimse yokmuş gibi dans ediyor. Bak yemin ederim dalga geçmek yok.
Kim bu?
Ne yapıyor bu ya?
Çok utanıyorum. Sana yemin ederim.
Çok utanıyorum.
Bucak yöresel dansı.
Sana yemin ederim daha güzel dans ediyorum ama kimsenin izlememesi lazım.
Çok utanıyorum.
Aa, bu şeyin moderatörü.
Hepimiz aynı anda mor
He?
Şey yapmış.
Geçemez. Buradan geçemez. Geçemez. Cam var orada, stunlanıyor.
Yukarıda cam var, doğru.
Aha.
Hiç, hiçbir türlü geçemiyor mu oradan?
Her oyunu soruyorum ya chat'e. Chat bu hangi oyun?
Hayır, geçemiyor.
Bilmiyorum ama stun yiyor en azından.
Camdan biz geçtik.
İblis.
Aa, oğlum bu da Devor lan.
Evet.
Onları bayağı geçemiyor.
Oynayalım diyorum, oynamıyorum.
Lan şey geliyor, sakat geliyor.
Dur dur bekle.
Alo. Aa! Aa! Çocuğu yardım edin! Yardım edin! Beyler yardım edin bana.
Aa orada. Buna bastı.
Bu o değil bak, bu farklı oyun.
Bu Phasmophobia.
He.
Bu ne kanka?
Yani, bu Phasmophobia.
Bir daha söylesene.
Ne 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 ne?
Phasmophobia değil mi?
Dur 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 dur.
Phasmophobia.
Phasmophobia mı?
Ha, değil mi?
Ha.
Yok oğlum.
Senin ha.
Bence bundan bir puşluk çıkar ya, biz salalım.
Bu.
Kanka geliyor.
Oğlum.
Kanka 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 kanka. Beş beş beş.
Bu da Fatma.
Attım attım attım. Attım. Dönün dönün. Kaç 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 dön dön dön.
Keçi var mı?
Geldi geldi geldi.
Ne oldu? Bir şey söyleyeceğim. Merakımdan soruyorum.
Oğlum.
Gerçekten bilmiyorum. Mesela böyle on iki gün falan yayın yapıyorlar ya işte. Hani bayağı uzun yayınlar yapıyorlar ya Sabaton'da falan.
Evet. He.
Ha.
Sabaton mı?
Ha, Evet.
Doğrusu. Yani sen biraz aksanlı söyledin de yani İngiltere ayağın olduğu için.
Aynen.
Ee, me- mesela şey hani uyuyorlar, uyanıyorlar.
He.
<laughs> otuz bir molası var merak etme, ne alaka ya. Böyle bir şey <laughs> sormayacağım ya. Du- yani mesela kalkıp duşa falan gidiyorlar mı? Anladın mı?
Evet tabii. Evet.
Gidiyor, gidiyor. Adam ne yapsın ya?
Dışarı çıkıyor, işlerini hallediyor, geliyor.
Oha!
Evet, yayın bizde kalıyor, biz böyle yani misal biz.
Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Şöyle
Ne oluyor o sırada yayında? Yo merak ettim.
Bak şöyle düşün.
Mesela video falan izletiyor.
Bak diyelim ki sen gittin. Ben, İlkan, Ömer, Velo, Mert falan oturmuşuz. Senin şeyine bağlanmışım ben yayınına. Millete video izletiyorum. Oyun oynuyoruz, onu izliyorlar. Öyle.
Discord'dan ekran veriyoruz. Yayın yapıyoruz. O ekran direkt çıkıyor zaten.
Anladım, anladım, anladım. Modlar kontrol ediyor.
Ama yapmayalım Tamam mı?
Ha?
Yok bir şey.
Yapamayız zaten İlkan'cığım, bizim sub butonumuz yok ki.
Ananı sikeyim zaten.
Her abone her abone beş dakika uzatır yazacağım. beş dakika sonra kapatacağız yayını. Yani bu, bu böyle olur abi ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Üzdüm ben mi oğlum?
Koş koş koş.
Jump scare çok bunda.
Jump scare de benim en sevmediğim şey. Altıma sıçacağım korkudan biz bunu oynarken.
Sıçarız, Sıçarız, sıçarız.
Yeriz yeriz.
Hayır! Bana geldi ya.
Ya bu bir anda kameranın önüne gelmesi falan abartı bu arada.
Ha, haber versin.
Bak Gökhan, Gökhan, Gökhan şurada bak.
Ne, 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 Ne?
Arkadan git E'ye bas ona, yaklaş. Oyun öğretiyor.
O mu?
Ha o.
Üstüne.
O atla.
Yaklaş yaklaş. Yaklaş yaklaş.
Ne yaklaşacağım lan? Geliyor amına koyayım.
Hala işaretinde.
üç üç yedim Müta.
Kapının Çayla beni bekliyor.
Hani tekti oğlum?
Geçen gün ben de bu arada yemin ediyorum P U B G'de titreyerek korktum. Karşıma öyle bir adam çıktı ki.
Kardeşim helikopter.
Bunu bir otuzuncuya falan izliyorum ben ya.
Yemin ediyorum ben de.
Ben
Vallahi bıktım artık. Her seferinde de ölüyor ya. Aslas.
Kanka yok, Ghost Orb olamaz. Şu an kamerada izliyoruz canlı canlı. Ghost Orb var, Ghost Orb var. Gördüm. Yemin ederim gördüm.
Yalan söyleme sakın çünkü biliyorum.
Allah çarpsın gördüm.
Batuhan'ı da kınıyorum. Ya da kılıyorum mu deseydim, kıllıyorum mu deseydim, ne desem bilemedim. Kıllı Batuhan diyorum ve geri zekalı demek istiyorum kendisine.
Ben konuşabilir miyim ya? Efe Bey nerede?
Şeyler söylemeyelim lütfen.
Bu şey mi? Ada konseyi mi?
Ya, ya gerizekalı o sen kime laf atıyorsun ya? Kurusu.
Bakın bana hakaret ediyor ama bir ceza almıyor şu an, görüyorsunuz.
Senin koruma ya.
Kıllı bok.
Hey hey.
Heard about Turkey. Oh. Ketçap döktün arabama. Temizle.
Video bitti fakat izlemek isteyenler için iki ekstram var. Bir, kendine müzisyen Devour editimi izlerken P-Queen ekibinden Harun Fey ile benzerliği olduğunu belirtiyor. P-Queen ise bu anları sonraki yayınında eğlenceli bir şekilde izleyip yorumluyor. İki, Soner ve Gökhan Öner boş yorum yapanlar hakkında konuşuyor.
Teşekkürler.
Bunu geç ab mı? Tamam, bunu geçtik ab.
Geç geç.
Tamam ab.